Tekrar merhaba. İlk videoda biliyorsunuz küresel ekonomiyi, ons altın, ons gümüş, tarımsal emtia gibi araçları anlattık ve buralardaki beklentilerimizi paylaştık. Şimdi de Türkiye piyasalarında iki bin yirmi ikide neler beklemeliyiz, neler olabilir onlara hızlıca bir bakalım. bir. Hükümetin açıkladığı mevcut ekonomi politikası uzun vadede sürdürülemez. Dışarıdan geldiği tahmin edilen ve ne kadar olduğu bilinmeyen dolarlar ve Merkez Bankası'nın gücü birkaç aydan fazla sürmez. Dolayısıyla bu arada bütün ekonomik aktivitenin olumluya doğru gittiğini göstererek bir seçim kararı alınmasını bekleyebiliriz. Bunu da özellikle Ocak ayı ağırlıklı olarak ama olmazsa Şubat ayında bekliyorum. Ve bu seçim kararını Devlet Bahçeli üzerinden muhtemelen yaparlar. Çünkü AK Parti tarafı ısrarla seçim iki bin yirmi üç yılında olacak diyor. Dolayısıyla iktidar ortağının ortaya bir şey atması son derece onlar için rahatlatıcı bir durum olur. Ki Devlet Bahçeli'nin son yirmi yıldaki profiline bakarsanız iktidarları bozan, erken seçimlere Türkiye'yi götüren adam Devlet Bahçeli'dir. Bütün seçimlerde bu oldu. Dolayısıyla bu süreçte dolar T L'de oynaklık devam edebilir. Orta uzun vadede dolar T L'nin yönü bu enflasyonist ortamda ve bu Merkez Bankası rezervleriyle negatiftir. Ama on üç ve üzerine geldikçe baskılanabilir. Belki bakın çok insan kızdı ve tepki gösterdi. Bunu gördükleri için bir müddet daha yukarıya alıp insanlara satış fırsatı sağlayabilirler diye tahmin ediyorum. Ama yukarıda tutulması sürdürülebilir olmaz onlar açısından, aşağıya alabilirler. Ki şunu görüyoruz. Yukarı aldıkça satış yapılıyor, aşağıdan toplanıyor. Belki de böyle bir rezerv stratejisi bile olabilir. Dolayısıyla trendi doğru belirlemek, yönü doğru görmek lazım. Şu anda dolar T L'nin olduğu yer tam araf noktası. Yani buradan aşağı yönlü pozisyon alırsanız da tehlikeli bir durum söz konusu olabilir. Yukarı yönlü bir pozisyon alırsanız da tehlikeli olabilir. Ama on dört on beşleri görürse kademeli satış fırsatı olduğunu düşünüyorum. Tekrar alttan dip seviyelerden toplamak adına. Ha, ben olsam alttan dip seviyelerden eğer gelirse bu sefer dolar almam. Kendi stratejimden bahsediyorum. Gram altın ve gram gümüş alırım. Çünkü ons tarafı zaten orada ciddi bir potansiyel vaat ediyor. Biliyorsunuz gram altın ve gram gümüşün fiyatını hem ons belirliyor hem de dolar T L'deki hareket belirliyor. Bu söylediklerimden dolayı dolar T L'deki yükselişler sonrasında tekrar tersine dönebilir. Dikkat edin. Ama bir dolar pozisyonum varsa da kısa vadede al sat yapmak yine tehlikelidir. O yüzden izleyip süreçleri görmek gerektiğini düşünüyorum. Ama bir seçim kararı alınırsa dolar T L'de sert aşağı hareketlerde yaratılabilir. Belki bir müddet daha yukarı alarak dolar T L'yi burada böyle bir karar da açıklanabilir. Hepsini izleyip göreceğiz. Dediğimiz gibi biz haber akışlarına ve piyasada oluşan psikolojiye göre yorumlarımızı güncelliyoruz. Mevcut durumda bu yorumları yapmak herhalde çok anormal olmayacaktır. Kısa süreli haber akışları son derece kıymetli. Altını çiziyorum. Güncel olmaya gayret edin. Dediğim gibi kısa vadede bir seçim haberi dolar T L'yi aşağı çeker ama orta uzun vadede dünyada artan enflasyon, Türkiye'de artan enflasyon zaten gerekli önlemler alınmazsa dolar T L'yi orta vadede yukarı taşıyacaktır. Bundan bahsetmiyoruz. Şu anda bahsettiğimiz konu kısa vadeli. Borsa tarafına gelelim. Burada düşüş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Ama oynaklık sürecektir ki piyasada iki haftadır yaşananları görüyorsunuz. Bir gün yüzde üç aşağı giderken öbür gün yüzde iki yukarı gidiyor. Aynı gün içerisinde yüzde iki yukarıdan yüzde bir aşağı gidebiliyor. Burada dalga boyları son derece uzun. Orta uzun vadeli düşünmüyorsanız kısa vadede bu hareketlere yakalanabilirsiniz ve zararlar görebilirsiniz. Bu yüzden dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu kısa vadeli süreç. Uzun vadede ise özellikle bir seçim haberi borsadaki atmosferi değiştirir. Bu seçim haberiyle birlikte seçim sonuçlarının netleşmesine yakın, yani iktidar mı kazanacak, muhalefet mi kazanacak, o resme göre yabancı girişi başlayabilir. Ama böyle bir durumda da dışarıdan gelip pozisyon almak isteyecek yabancı yatırımcı da düşük seviyelerden borsayı toplamak isteyecektir. Buraya da dikkat edin. Yabancı geliyor diye hemen yükselmeyebilir. Bakın manipülatif yukarı yönlü hareketler olabilir. Bu hep yine küçük yatırımcıyı yukarıdan yakalamak ve sonra borsayı aşağı vurarak küçük yatırımcının psikolojisini bozup ona zararına sattırıp elindeki varlıkları ucuzdan toplama stratejisi olabilir. Dolayısıyla burada şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. bin altı yüz kırkta oluşan o boşluk var ya, bir anda Garanti B B V A haberiyle yüzde sekiz dokuz yukarı atarak başladı. O boşluk kapanabilir. Burada tabii uluslararası piyasalara da bakmak, oradaki satış dalgasını da izlemek gerekir. Orada piyasayı yukarıda olumlu tutmaya devam ederlerse belki burada da bu gayret içerisinde olabilirler. Ama sonuç itibariyle bu boşluğu doldurmak için geriye gelme ihtimalinin hala masada ciddi bir şekilde olduğunu düşünüyorum. Ve yurt dışında ciddi bir satış dalgası başlarsa o seviyelerin de tekrar altına gelip bin beş yüzlerin altına dahi gelebilir. Bu ihtimaller var. Piyasalarda olmaz diye bir şey yoktur arkadaşlar. Şimdi algı tabii yukarı çekildi. Yukarı çekildikten sonra bir daha oralara gelmez diye bir düşünce oluşuyor. Bu piyasalarda her şey olabilir. yüzde yüz olacak diyemeyiz ama her ihtimali aklınızın bir köşesinde tutmalısınız. Piyasayı yönlendiren o sermaye gücü bizlerde yok. Bizler trendi doğru yakalamak zorundayız. Aynı yönü yakaladığımız zaman kazanıyoruz. Yakalayamadığımız zaman kaybediyoruz. Bunu unutmayın. Gram altın ve gram gümüş. Bugüne kadar gram altın ve gram gümüşü tarihi zirvelerini görme sürecinde dolar T L bacağı destekledi. Bundan sonraki süreçte özellikle ons bacağının devreye gireceğini düşünüyorum. Ve gram altın ve gram gümüşte orta vadede, uzun vadede çok daha yüksek seviyeler potansiyel olarak önümüzde duruyor. Dolayısıyla mevcut seviyeler altında, yani altı yüz elli T L, yedi yüz elli T L aralığında bence gram altın eğer orta uzun vadede düşünüyorsak alım fırsatı sunuyor. Gram gümüş de keza sekiz buçuk lira, dokuz lira, dokuz buçuk lira aralığında yine alım fırsatı sunuyor. Orta uzun vadeli düşünüyorsak bakın kısa vadeli hem ons tarafında hem dolar T L'de aşağı yönlü hareketler olabilir. Bunlardan bahsetmiyorum. Genel resme bakarak vadesi ve bekleme sabrı olan insanlar için bunları anlatıyorum. Kısa vadeli beklentilerimizi zaten haftalık videolarımızda anlatıyoruz. Bunlar ayrı. Bunu biraz daha orta uzun vadeli bir perspektif olarak değerlendirin. Şimdi Bazı arkadaşlar yorumlar yapmışlar. iki bin yirmi bir yılı başında çektiğim video ile alakalı tahminlerimin tamamının gerçekleştiğini, bir tek ons tarafını tutturamadığımı, altında onsu anlattığımı ifade etmişler. Evet, ons tarafında manipülatif baskılar devam etti. Doğru. Ama bizler ülke olarak gram yatırımcısıyız. Gram altın, çeyrek altın vesaire. Yani şimdi ons ya da dolar herhangi biri yukarı gitmiş. Bizim için önemli olan burada gram altın, gram gümüşten ne kazandığımız. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılında altın ve gümüşte büyük potansiyel var derken gram altın, gram gümüş tarafında yatırım yapanların kazandığını düşünüyorum eğer bizim o videolarımızı izledilerse. Çünkü biz o videoları çektiğimizde gram gümüş beş buçuk altı lira civarındaydı. on iki buçuk lira zirve gördü. Gram altın dört yüz lira seviyesinden bin altmış T L seviyesine zirve gördü. Dolayısıyla altın tarafı da aslında yatırımcı açısından pozitif geçti. Gram altının da işte böyle bir avantajı var. Bir taraf düşüyorsa öbür taraf destekleyebiliyor. Bununla birlikte ons tarafının da artık bu sene net bir ralliye gireceğini daha önceki videoda da bahsettiğim gibi düşünüyorum. Hem gümüş hem altında. Fiziki tarafta toplamalar devam ediyor ama ekran fiyatı üzerinde manipülasyon da devam ediyor. Bunu bir yerde sonlandıracaklar, güçleri yetmeyecek. Videoyu bitirirken şunu hep söylüyorum, tekrar ifade etmek istiyorum. Unutmayın, bir haber akışı her şeyi değiştirir. Bugünkü varsayımlarımız mevcut koşullar dahilinde yapılan varsayımlar. Aynı zamanda diğer sözümüz ne? Piyasa mazeretini yaratır. Bir şey olacaksa hiç olmadık bir haber gelir ve o şey oldurulur. O yüzden risklerimizi minimum seviyede tutmalıyız. Piyasalardaki balon evet büyütülüyor ama o balon bir yerde patlayacak. İstenilen şey şu: o balonun havası hafif hafif indirilsin, piyasalar çok sarsılmasın, belki o isteniyor. Ama bir şekilde bu olacak. Biz zamanını tayin edemiyoruz. Çünkü dediğim gibi sermaye gücü bizde değil. İşte bunu bilmediğimiz için zaten kendimizi koruyarak yatırım yapmalıyız. Bunların altını kalın çizgilerle çiziyorum. Ayrıca bundan iki hafta önce çektiğim videoda mutlaka kenarda bir açıkta T L varlığınız olmalı dediğimde kızan arkadaşlar sonrasında evet doğru söylüyormuşsun dediler. Çünkü gram altın düştü, gram gümüş düştü, borsa düştü, dolar T L düştü. T L'niz varsa kenarda işte bu fırsatlardan faydalandınız. Dolayısıyla kısa vadede T L de portföylerimizin bir kenarında bence bulunmalı. Piyasa her zaman bir fırsat verir. Bunu asla unutmayın. Bir enstrümanda fırsat bulamıyorsanız başka enstrümanda bulursunuz ama bulursunuz. Dolayısıyla hepinize bol kazançlı, çok mutlu, sağlıklı, huzurlu, zarar etmiş olanların zararlarını fazlasıyla çıkarıp kâra geçeceği, kârda olanların daha da bol kârlar edeceği güzel bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.